Siz çocukta ilgi ve merak uyandıracak şekilde davranışlarda bulunduğunuz zaman ve en önemlisi en başından itibaren çocuğa e, bu davranışıyla ilgili sorumluluğunun sonucundaki bedeli yine kendisinin ödeyeceğini belirttiğiniz zaman inanın bir sıkıntı yaşamazsınız. Bazı ebeveynlerden şöyle bir şey duyuyorum. Mesela çocuk diyelim yapması gereken çalışmayı yapmadı, ne olur bunu bir düşünün lütfen. Yapmadı çocuk. Yapmadığı zaman ne olacak? Ertesi gün okula gidecek. Yapamamış olacak. Yapamadığı için işte örnek veriyorum diğer arkadaşları yapmış mesela. Öğretmeni uyaracak. Ya bırakın çocuk oradaki o mahcubiyeti bir yaşasın. Ama bunca yıllık meslek hayatımda baktığımda ebeveynin şöyle bir kaygısı var. Ebeveyn biraz da böyle kötü anne olmaktan, kötü baba olmaktan, ilgisiz anne baba olarak böyle anılmaktan korkuyor. Yani aslında e, çocuğun daha çok bir şey öğrenmesinden ziyade hani onu tamamlayacak